Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sözleşmeli öğretmen olarak tercih yapmadan önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Tercih yapacağımız okul ile ilgili nelere dikkat etmemiz gerektiği ile ilgili kısa bilgiler alacağız. Umarım işinize yarar. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi öncelikle tercih yapacağımız okulun e, bulunduğu yerin iklim şartlarını bilmemiz gerekiyor. Bulunduğu yer çok soğuk veya çok sıcak mı, ılıman mı, nasıl, bunu bilmemiz gerekiyor. Yani çok soğuksa burada yakıt, ısınma nasıl oluyor? Bunlar önemli. Tercih yaptıktan sonra gittiğimizde ev falan kiraladığımızda burada çok sıkıntı yaşamış oluruz. Diğer bir husus ise ulaşım. Tercih yapacağımız yerin ulaşımı nasıl? Ee, evimize, ailemize yakın mı? Ee, ulaşımı nasıl sağlanıyor? Uçakla mı? İşte otobüsle mi? Ailemizin yanına nasıl daha rahat gidip gelebiliriz? Bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Sonra ekonomi, bu zamanda belki en önemlisi bu. E, bu üçüncü maddedir. Çünkü hayat şartları, yani tercih yapacağınız yerde nasıl, işte alışverişler yaparken çok pahalı mı, ucuz mu, bunu da bilmek gerekiyor. Yani tercih yapmadan önce bunu da araştırmak gerekiyor. Yani o yerin ekonomisi ya da e, tercih yapacağınız bölge ekonomik olarak nasıl? Mesela e, doğuda bazı yerler ucuzdur, batıda bazı yerler daha da ucuzdur veya daha da pahalı olan yerler var. İşte İstanbul gibi e, şehirler bazı yerleri çok çok pahalı, kiralar pahalı, tek başına kalmak çok zor. Bunları da unutmamak gerekiyor. Sonra okulun bulunduğu yerin sosyoekonomik durumu, kültürel durumu, öğrencilerin e, seviyesi, kültürü e, veya size uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu? Yani batıdaki bir yerin öğrenci durumu ile doğudaki bazı yerlerin öğrenci durumu bir değildir. Yani bazen batıdakiler çok daha iyi olabilir, doğudakiler tam tersi veya doğuda çok iyi olup batıda tam tersi olabiliyor. Bunları da unutmamak gerekiyor. Veya işte doğuda bazı yerlerde e, mevsimsel işçi olarak giden öğrenciler var. Yani bunlar öğrenci bir ay okula geliyor, iki ay gelmiyor, üç ay gelmiyor çalıştığı için. Bu tabi batıda da bazı yerlerde var. Bunları da unutmamak gerekiyor. Sonra okulun il veya e, ilçeye olan uzaklığı, il veya ilçeye olan uzaklığı ne kadar, gidiş gelişler nasıl, bunları da bilmemiz gerekiyor. E, yapacağımız tercihin okul ilçeye uzak mı veya işte e, ile mi yakın, bunları da e, tek tek bakmak gerekiyor. Bunlar nasıl bakıldığını birazdan göstereceğiz. Sonra okulumuza ulaşım nasıl, yani öğretmenler nasıl gidip geliyor? Öğretmen servisi mi var? E, işte belediye arabası mı var veya başka bir şekilde mi gidiyorlar? Veya öğretmenler kendi aralarında kendi arabalarıyla mı gidiyor? Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bunu tabii aradığımızda idare veya tanıdık falan varsa zaten bilgi veriyorlar. Bir de ücret ne kadar? Bunu da sormamız gerekiyor. Bazı yerlerde gerçekten servis ücretleri çok fazla. Tabii bu okulun öğretmen sayısına bağlı. Yani öğretmen sayısı az olursa ücret daha da katlanıyor. Eğer öğretmen sayısı fazlaysa ücret daha da azalıyor. Çünkü servisçiler genelde E, yıllık olarak anlaşıyor veya işte toplu olarak diyelim ki sekiz bin kaç öğretmen varsa bunu öğretmen başına bölüyorlar. Bir diğer husus idare öğretmen ortamı. Bu da çok önemli. Yani idare e, nasıl? Bunu da e, bilmenin yolu tabi idare arayarak bunu idareden öğrenemeyiz. Veya öğretmenin ortamı nasıl? E, bunları e, tanıdık varsa veya o okul daha önce e, hakkında sıkıntı olmuş mu? Soruşturma geçirmiş mi? Veya işte sosyal medya veya diyelim ki haberlerde çıkmış mı? Bunlara da bakabiliriz. Çünkü bazı yerlerde idareciler özellikle bayan öğretmenlere mobbing veya baskı yapabilir. Bunu sık sık görüyoruz. Yani sosyal medyada takip ettiyseniz gruplarda falan yazarlar. İdare müdürüm şu şekilde davranıyor, şu şekilde şunları yapıyor diye yazan arkadaşlar oluyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ikisi önemli. Özellikle idare çok önemli. Bunu da öğrenmek için öğretmenlere ulaşabilirsiniz. Veya işte köyün muhtarı veya işte velide, yani muhtardan velilere veya öğretmene bir şekilde ulaşıp bu bilgileri alabilirsiniz veya oralara tanıdık varsa onlara da sorabilirsiniz. Bir diğeri ise kaç sınıf var? Yani öğrenci sayısı ne kadar? Bu neyi etkiliyor? Bu e, siz atandıktan sonra okulunuza gittiğinizde eğer beş veya altı sınıf varsa, yani sizin ders sayınız, e, saatinize bağlı, e, her sınıfta iki saat dersiniz varsa toplam on iki saat dersiniz olur. Bu branştan branşa değişir. Yani dört saat varsa tabi bu daha fazla olur. Yani ortalama olarak iki saat varsa haftada on iki saat dersiniz olmuş olur. Bu da maaş karşılığı girmiş sayılırsınız. Ek ders dediğimiz e, bir olay var. E, bunu yani siz bu okulda ek ders alamazsınız. Bunu e, dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden okulun büyüklüğü, öğrenci sayısı, e, sınıf sayısı önemli. Çünkü eğer sadece maaş karşılığı girerseniz ek ders dediğiniz şeyi alamazsınız. Yani bir öğretmenin e, çalışması için on beş saat tanımlaması var. Maaş karşılığı on beş saattir. Bunu da e, araştırabilirsiniz. Yani e, sınıf sayısı fazla olması sizin yararınızadır. Yani e, ek ders daha fazla yatar. Bir diğer husus, okul taşımalı mı? Yemek var mı? E, ısınması nasıl? Akıllı tahta var mı? Beyaz tahta mı? Hala eski kara tahta mı? Bunlara e, dikkat etmemiz gerekiyor. Okul taşımalı okullarda sıkıntı oluyor. Yani öğrenciler serviste çevre köylerden geliyorlar. E, hafta sonu kursları açma e, veya öğrencileri okula belli bir saat tutma gibi bir şansınız olmuyor. Yemek varsa bu da biraz sıkıntı oluyor. Yemek dağıtma, işte e, o karmaşa falan oluyor. Diğer husus, okul yapısı yeni mi, eski mi, ısınması nasıl, e, soğuk mu, e, ortamı e, işte neyle ısınıyor, kalorifer mi, soba mı, buna bakmanız gerekiyor. Akıllı tahta var mı yok mu? Zaten birçok yerde akıllı tahta yok. E, hatta bazı yerlerde beyaz tahta yerine eski kara tahtalar var. Tebeşirli olan tahtalar halen kullanılıyor. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları yaparken neye dikkat etmeniz gerekiyor? Bir sıralama, iki puan. E, yani bunu genelde gruplarda veya işte okulları arayarak sizden önce kimler aradı, kaç puanla e, o okulu yazacağını söyledi, bunları öğrenebilirsiniz. E, çünkü ölü tercih olmaması için bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani sizin puanınız seksen yedi. E, siz bir okul yazacaksınız ama seksen dokuz veya seksen sekiz puanı olan başka bir öğretmen var. O da aynı okulu yazıyor. Sizin bu tercihiniz ölü tercih olmuş olur. E, büyük ihtimal ona gelir. Bu yüzden siz bu size gelmez. Şimdi diğer bir husus hizmet e, alanı ve bölgesini e, bilmeniz gerekiyor. Yani tercih yaparken dikkat etmeniz gereken diğer bir husus hizmet alanı. Yani e, okulun bulunduğu konum, yere göre hizmet alanı ya da hizmet puanı var. Bunu da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu daha sonra tercih yaparken işte iller arası, sağlık e, özrü, eş özrü, ne bileyim bu tür e, şeylerde bulunduğunuz yerden başka bir yere gitmek için tercih yaptığınızda bu puanlar esas alınıyor. Tabi insan tercih yaptıktan sonra veya tercih yapacağı zaman bunun e, ne kadar önemli olduğunu anlar. Şimdi bunun için okulda yani tercih yapacağınız zaman orada okul bilgileri kısmına tıkladığınızda bunlar çıkar. Şimdi hizmet bölgesi var bir, iki, üç diye. Hizmet alanı var, yine altıya kadar gidiyor bu şekilde. Buralarda zorunlu hizmet bölgesi ve zorunlu hizmet bölgesi mi değil mi, bunlar da var. Puan önemli. Şimdi diyelim mesela burada beşin ikisi, yani şu şekilde beşin ikisi kaç puanmış? yirmi puan. İşte dördün ikisi on sekiz puan, üçün ikisi on dört puan veya altının biri kaç puan? Bakıyoruz burada e, on sekiz puan veriyorlarmış. Burada çalışma e, süresi var. Yani zorunlu hizmet bölgesi mi değil mi? Mesela bir, iki, üç bunlar zorunlu hizmet bölgesi değilmiş. Burada çalışma süresi mesela birinci bölgede yedi yılmış, ikinci bölgede altı yılmış, e, üçüncü bölgede beş, dört, üç diye değişiyor. Bunları tabi baktığınızda şu önemli: beşin ikisi mi, beşin biri mi, beşin üçü mü? Eğer beşin üçü ise bu kötü bir yer. Yani ulaşımı biraz sıkıntılı, okulun bulunduğu şartlar biraz kötü. beşin ikisi ise biraz daha şartlar değişiyor tabi. beşin biri ise zaten veya işte altının biri ise veya işte kaçın biri ise bu da okulun veya bulunduğu bölgenin iyi olduğu anlamına geliyor. Bunlara bakabilirsiniz. Daha sonra bunu araştırarak tercihlerinizi yapabilirsiniz. Bir de tercih yaparken okulu veya işte müdürü e, bizzat arayıp bilgi alabilirsiniz. İşte yine aynı şekilde tercih yaparken okul veya kurum üzerine tıkladığınızda okul bilgileri çıkar. Şimdi bir diğer husus ise okulla ilgili internete baktığınızda nelere dikkat etmeniz gerekiyor, onu da gösterelim. Şimdi örnek olarak mesela e, Diyarbakır Ergani Ahmetliköy Yavuz Akgöz Ortaokulu tercihlerimde var. Ben burayı tercih yapmadan önce e, okulun sitesine bakıyorum. Şimdi burada telefon numarası var. Bazen bu telefon numaraları giden veya değişen eski müdüre ait olabiliyor. E, güncel sayfayı güncellemedilerse, eğer numara değişmediyse bu numaralar bazen e, yanlış çıkabiliyor.
E, bazen de bu sayfalar, buradaki bilgiler güncellenmiyor. Yanlış yazılıyor, o şekilde kalıyor. Burada bunlara kanmayın. Şimdi buraya adres vermişler. Diyarbakır ilçe merkezine on iki kilometre uzaklıktadır. Yani Diyarbakır'da değil de ilçe on iki e, kilometre uzaklıktadır. Yani işte Diyarbakır Ergani yolu üzerindedir. İşte hat minibüsler, hatlar var. Saat minibüsleri var. Otobüsler de yapılmaktadır. Servis de varmış. Bu tür bilgilere bakabilirsiniz. Şu uzaklık önemli. İle mi, ilçe mi? E, bunu atlamayın çünkü bazen buraya bu şekilde Diyarbakır işte ilçe merkezine veya Diyarbakır merkezine on iki kilometre yazıyorlar. Halbuki burası Diyarbakır değil de Ergani merkezine on iki kilometre şeklinde yazılması gerekiyor. Yanlış yazıyorlar ve böylece e, siz de tercih yapıyorsunuz. Tercih yaparken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. E, okul işte müdürü ararsanız ve bu aradığınız okulları tek tek e, kaydederek veya bir yere not ederek tercih yapabilirsiniz. E, buralarda bilgiler genelde oluyor. Sonra şurada yine okulun yaptığı etkinlikler falan var. Mesela okulda akıllı tahta var mı yok mu? Buraları genelde veriyorlar bilgileri. E, burada öğretmen sayısını vermişler, öğrenci sayısını vermişler, derslik sayısı mesela burası e, iki derslik yazılmış, yazmışlar. Yani burada iki derslik olması imkansız çünkü iki yüz kırk bir öğrenci var. O yüzden yanlış yazılmış. Yani siz e, direkt bu sayfaya bakarak, bu bilgilere bakarak tercih yaparsanız daha sonra yanılmış olursunuz. E, idareyi ararsanız size gerekli bilgiyi verirler. E, bununla ilgili diyeceklerimi şimdi bu kadar. Eğer sizin aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmında yazmayı unutmayın. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.